Dengede ve güzel kedi. Afiyet olsun. İsrail-İran savaşı illa olacaktı zaten. Oluyorlardı. Onun için olmuşken biz de gerekeni yapalım. Yani Türkiye askeri olarak Müslümanlara destek çıkalım. Sosyal medyada oldu mu? Bravo kedi. Afiyet olsun. Götür. Şükür şükür. Evet. Bravo. Sıcak olduğu için ben kaloriferi değil, vantilatörü yak. Bitkileri sula. Evet. Gece ışığı da tabi bitkiler gözükmez. Bitkileri görmek isteyen diğer videolara baksınlarmış. Veya bu telefonda bu ışık ayarı açılsın dermişim ama şimdi bu öbür telefonlar şarjlı. Onun için bir de bu telefonun keyfini çıkaralım. Kuş. Okey. Kık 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 kık. Bravo kedi. Dediğimiz gibi 2025 yazında İsrail İran savaşı çıktı. Bakalım 2030'a doğru ne olacak, bakalım görelim. Pis pis. 2030'a doğru Türkiye gereken cevabı layıkıyla verir diye düşünüyorum. Değil mi kedi? Bravo. Okey. Üçlü beyaz olarak biz de gerekeni yapıyoruz kedi. Bravo. Ne? Aynen, bravo ya. Aynen tabi. Hazinelerimizi sakladık, spor aletleri. Elektronik olana ayrı, elektronik olmayana ayrı. Egzersize devam kedi, okey. Evet, pis pis. Evet, pis pis. Evet. Oh, yarasın. Türk askerine dua ediyoruz. Bravo. Ve diyet yapıyoruz dermiş.